Önemli. İsterseniz tarihsel paralelde sizin başlattığınız yerden devam edelim.
Tabii.
Çünkü bu çok önemli. Neden derseniz şu an itibariyle günümüzü anlamak açısından da önemli. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nda ne olmuştu? 1939-1945 arasında Avrupa'daki gelişmeleri ABD büyük büyük oranda 1944'e kadar, hatta savaşın son yıllarına kadar dışarıdan izlemek durumunda kalmıştı. Çekoslovakya, Polonya, Norveç, Yunanistan tamamen işgal edilmişti. Ama ABD birkaç işte Kuzey Afrika gibi yerlerde eğitim programlarına katılmıştı ama ta ki Normandiya çıkarmasına kadar dışarıdan olanı biteni izlemişti. Şimdi bizim gördüğümüz şey aslında bir kez daha ihaleyi, yani Ukrayna-Rusya gerilimini Avrupa'nın üstüne yıkmış vaziyette ABD. Yani Donald Trump diyor ki madem çok seviyorsunuz, Ukrayna'yı çok mu seviyorsunuz? O zaman siz koruyacaksınız Avrupa'nın parçası. Peki desteklemek mi istiyorsunuz? Finansmanını da siz yapacaksınız. Ben yapmayacağım. Ne zaman ben devreye girebilirim? Belki ileride işler çok sarpa sararsa, tıpkı 2. Dünya Savaşı'nda olduğu gibi, yani 1900 gibi, o zaman ben de o zamanın Normandiya çıkartmasına katılmayı düşünebilirim. Peki bunun avantajını hem Avrupa'yı çok ciddi bir sıkıntıya sokmuş durumda şu anda. Zaten liderlerden gelen açıklamalardan anlıyoruz. Bir anlamda da Rusya ve Ukrayna sorununu da sanki ateşkes ve barış anlaşması ile çözmüş gibi gözükse bile aslında uzun vadeli bir kıskaç söz konusu orada. Bir sıkıntı var. Yani tam olarak çözülmemiş olacak. ABD bu perspektifte ne yapacak? Elini ateşe sokmadan uzaktan izleyip ileride aslında işler çok sarpa sararsa 1944'te yaptığı gibi bir müdahaleyle olayı çözecek ve sonrasında da yine yeni düzenin kurucusu haline gelecek. Yani Trump'ın aslında aklında olan şey bu. Tabii sahada uygulanır mı onu bilmiyoruz ama Avrupa liderlerini karşısına, yani Oval Office'deki masasına menemen testisi gibi dizip bunları açıkladı ve gördüğümüz kadarıyla da onlar bunu sindirmek ve uygulamak zorunda kalacaklar.
Şimdi.